Hünkârım, paşam,
Hayrola Sümbül, nedir bu telaşın?
dilim varmıyor hünkârım.
Söylesene be adam.
Hatice Sultanımız
Ne oldu sultanıma?
az önce bir haber geldi. Sultanımız canına kıymış.
Ne yaşadığını söyle çabuk.
Billahi bilmiyorum paşam. Canına kıymış dediler.
Hatice!
Valideme haber verdiniz mi?
Daye Hatun şimdi yanındadır hünkârım.
Allah'ım sen koru Hatice'mi.
Nilüfer, hemen has bahçeye in. Terasın altında bir yerde defter var. Kimseler bulmadan al sakla onu.
Tamam sultanım.
Koş koş.
Gülşah nereye kayboldu?
Bilmiyorum sultanım.
Validem? Gülfem? Ne oldu? Niye ağlıyorsun?
Hatice.
Ne oldu?
Affedin paşam, benim hatam. Yalnız bırakmamalıydım. Çok üzgünüm paşam.
Sultanım. Durumu nasıl?
Paşa Hazretleri çok kan kaybetmiş. Biraz daha geç kalsaydık kurtaramazdık.
Sultanım. Hatice'm.
İbrahim.
Yaşıyor hünkârım. Allah'ım bağışladı onu bize.